Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte algida ile kazan uygulamasına promosyon şifresi yani promosyon kodu nasıl girilir bu soruya yanıt vereceğiz. Algida firması sattığı dondurma kutularına kod veriyor. Verdiği kodları mobilden yazınca hediye dondurma kazanabiliyorsunuz. E, ardından işte ilgili bakkallardan bunu alabilirsiniz. Burada yapmanız gereken algida ile kazan uygulamasını ya da web sitesini açıyorsunuz. Direkt olarak karşınıza promosyon şifresini buraya gir e, şeklinde bir buton geliyor. E, buraya tıklıyorsunuz ve sizden promosyon şifrenizi yazmanız için klavye açılıyor. Klavyeden promosyon şifresini yazıp kodu gönder butonunu tıkladığınızda promosyon şifresini gönderebilirsiniz. Bu promosyon şifresi Algida kutularının e, içerisinde ya da ambalajın içerisinde bulunmaktadır. Algida ürünlerinin hepsinde hemen hemen bu promosyon şifresini yer almaktadır. E, ardından bu promosyon şifresini Algida ile kazan uygulamasına girerek puan biriktirebilir ve puanların biriktirilmesi sonucunda e, hediye dondurmalar kazanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.